Herkese selamlar. Merhabalar değerli arkadaşlarım. Sinir sistemini tek videoda hem sorusuyla hem konusuyla tekrar edeceğiz. Başlayalım diyelim. İlk olarak miyelin kılıftan bahsedelim. Şöyle. Miyelin akson etrafını aralıklı saran ve elektriksel yalıtımı sağlayan organik bir maddedir arkadaşlar. Ve miyelin kılıf merkezi sinir sisteminde glia hücresi olan oligodendrositler ve çevresel sinir sisteminde olan glia hücresi yani schwann hücreleri tarafından üretilir. Bu önemli. Bununla ilgili çıkmış sorumuz var zaten. Bu özetlerimizi şu şekilde yapacağız. Önce konu sonra özet şeklinde sorusu gelecek. Ve bazı aksonlar üzerinde miyelin kılıf oluşturacak. Aksondaki miyelin kılıfın yer yer kesintiye uğradığı yerlere Ranvier boğumu diyeceğiz. Ve miyelin kılıf Ranvier boğumlarında bulunmayacaktır. Hücre dışı sıvı akson zarıyla sadece Ranvier boğumlarında temas halindedir. Bundan dolayı impuls herhangi bir Ranvier boğumundan geçtiğinde akson zarının içine doğru akım oluşarak bir sonraki Ranvier boğumunda impuls meydana getirir. Buna biz atlamalı iletim diyeceğiz arkadaşlar. Ve miyelinli nöronlarda impuls daha hızlı iletilecektir atlamalı iletimden dolayı. <clears throat> Sorumuza geçmeden önce miyelinsiz nöronlar merkezi sinir sistemindeki beyin ve omuriliğin boz madde kısmında ve çevresel sinir sisteminin istemsiz ve yavaş çalışan iç organ kaslarında yer alır. Miyelinsiz nöronlarda miyelinli nöronlara göre daha yavaş sinirsel iletim gerçekleşeceğini sizler için söyleyebiliriz. Şimdi çıkmış bir sınav sorumuza bakalım miyelin kılıfla ilgili. Yakın bir zamanda geldi. Biraz önce miyelin kılıftan bahsettik zaten. Bu şekilde gidecek videomuz. İlk 10 soru bu şekilde gidecek. Hangileri doğrudur diyor. Miyelinli kılıflı aksonlarda impuls iletimi görece daha hızlıdır. Evet, miyelin size göre daha hızlı demiştik. Sinir sistemindeki tüm nöronların aksonlarında miyelin kılıf bulunur. Hayır arkadaşlar. Yer yer kesinti uğradığı yerler vardı. Biz bunlara Ranvier boğumu demiştik. O yüzden tümünde bulunur ifadesi yanlış. Bir yerde zaten tüm ifadesi görülüyorsa yüksek ihtimal yanlıştır. Akson üzerindeki Ranvier boğumlarında miyelin kılıf yer almayacaktır. Evet arkadaşlar, yer yer kesinti uğradığı yerler Ranvier boğumlarıydı. Ranvier boğumlarında miyelin kılıf yer almaz. Cevap C şıkkıdır. Güzel bir çıkmış sınav sorusudur kendileri. Evet, devam edelim. Nörondan alıcı hücreleri impuls geçişinde arkadaşlar. Bir nöronun aksonundan impuls geçişi tamamlandığında bu impuls bir başka nöron, kas hücresi veya salgı bezi hücresi gibi alıcı hücreye aktarılır. Yani illa nörona aktarılmak zorunda değil. Akson, nöronun aksonundan impuls geçişi kas hücresine veya salgı bezine de olabilir. Onu demeye çalışıyoruz. Nöron ile alıcı hücre arasındaki bağlantıya sinaps diyoruz arkadaşlar. Bu kısma kadar bilmemiz yeterli ve impuls sinapslarda aksondan dendrite doğru gerçekleştiğini de bilelim.
Nörondan alıcı hücreye kimyasal olarak gerçekleşen impuls geçişi daha yavaş gerçekleşecektir arkadaşlar. Elektriksel olarak iletilen özellikle miyelin kılıflarda daha hızlı gerçekleşecek. Bir nörondan başka bir nörona impuls geçişi sırasında nörotransmitterler dediğimiz çeşidi ve alıcı hücredeki reseptörün özgürlüğünü, impulsun sadece ilgili bölgeye sinirsel bilgi ulaştırmasını sağlayacak ve bu da merkezi sinir sisteminin ilgili bölümünün uyarılmasına veya cevabın tüm vücuda değil de sadece istenen tepki organına iletilmesine neden olacaktır. Bunun amacı da gereksiz yere enerji ve zaman harcanmaması amacıyla bu durum yapılacaktır arkadaşlar. Evet, nörotransmitter maddelerimiz asetilkolin, serotonin, noradrenalin, dopamin, histamin gibi maddelerdir. Aslında bunları enzim gibi de düşünebiliriz ve sinaptik boşlukta difüzyonla yayılarak bilgiyi bir başka nörona aktarır. Bu olay arkadaşlar egzositozla gerçekleşir. Bunu da söyleyelim. Sinaptik boşluğa nörotransmitter salınımı egzositozla gerçekleşir. Bunu ifade edebiliriz. Nörotransmitter maddelerin görevi hücreye özgüdür demiştik. Her kimyasal haberci her hücreye uyaramaz tabii ki de. Bir nörotransmitter madde bir nöronu uyarırken başka bir nöronu etki etmeyebilir. Her nöronu etki edecek diye de bir şey yok. Ve görevi biten bir nörotransmitter maddeler ya yıkıma uğrar ya da geri emilir arkadaşlar. Akson ucuna gelen tüm impulslar tabii ki de diğer nörona geçemeyecek. Çünkü sinapslarda seçici direnç dediğimiz bir durum söz konusu. Bunun sebebi hem enerji hem de zamandan dolayıydı. Eğer impuls komşu hücrenin dendritine ulaştırıp iletimi devam ettirebilirse biz buna kolaylaştırıcı sinaps diyeceğiz. İletilmeyip engellerse de buna da durdurucu sinaps adı verilmiştir. Şimdi gelelim çıkmış bir sınav sorumuza. İnsan sinir sisteminde bir nörondan diğer bir nörona impuls iletimi ile ilgili hangisi yanlıştır diye soruluyor. İmpuls iletimi sinaps adı verilen bağlantı bölgeleri. Evet, bundan bahsetmiştik. Akson ucundan sinaptik boşluğa nörotransmitter salınımı gerçekleşiyordu ve bu da egzositozla gerçekleşiyordu. Evet, doğru bir olaydır. İmpuls iletiminin gerçekleşmesinde diğer nörondaki reseptörler de görev yapacak arkadaşlar. Kesinlikle öyle. Akson ucuna ulaşan her impuls diğer nörona geçiş yapar. Bak, her impuls diyor arkadaşlar. Yanlış. Biraz önce ne demiştik şuradaki ifadede? Tüm impulslar diğer nörona geçemiyordu. Çünkü sinapslarda seçici direnç dediğimiz bir kavram vardı arkadaşlar. Eğer impuls komşu hücrenin dendritine ulaştırıp iletimi devam ettirebiliyorsa kolaylaştırıcı sinaps, engellediği durum da var arkadaşlar. Bu yüzden bu yanlış. Zaten bir yerde her görüyorsak dediğimiz gibi orada bir şey arayacağız. İmpuls iletimi tamamlandığında nörotransmitterler enzimlerle parçalanarak ortadan kaldırılabilir ki zaten biz biraz önce ne dedik? Görevi biten nörotransmitter maddeler yani enzimlerle ya yıkıma uğrar ya da geri emilir demiştik. Evet, ortadan kaldırılabilirler. Bu noktada doğru ifademiz olacak.
Cevap D şıkkıdır. İmpuls iletim hızını neler etkiler? Miyelin kılıfın bulunması impuls iletim hızını artıracaktır. Ranvier boğumu sayısı artırdıkça da impuls iletim hızı azalır arkadaşlar. Çünkü miyelin kılıfın bulunmayacağı yerlerdir Ranvier boğumu olduğu yerler. İmpulsun iletimini yavaşlatmasının sebebi üzerinde miyelin kılıfın bulunmamasıdır. Miyelin kılıfsız nöronlar miyelin kılıflara göre daha yavaş gerçekleşir. Akson çapını artırdıkça da impuls iletim hızı artacaktır. Polarizasyon dediğimiz kavram sodyum potasyum pompasının aktif taşıma ile zar dışına gönderdiği artı yüklü sodyum iyonları zarın içine gönderdiği artı yüklü potasyum iyonlarından daha fazladır. Şöyle düşün. Mesela buradaki atıyorum işte sodyum 7 tane diyelim ki burada da potasyum 4 tane. Hani 7 4'ten daha büyük olduğu için burası artı burası eksi gibi düşünebiliriz. Dinlenme potansiyelinde bu durum geçerli. Polarizasyonda dinlenme anındayken, yani uyarı gelmeden önceki halimiz polarizasyon. Depolarizasyon ise gelen uyarı ilk önce sodyum kanalları, bakın şurada gösteriliyor. Sodyum kanallarını açacak. Daha sonra gösterildiği gibi sodyum iyonları hücre içine doğru geçmeye başlayacak ve başlangıçta 7'ye 4 demiştik ya. Şöyle düşün. 5'e 6 diyelim ki burası 6 olduğu için burası daha fazla artı yüklü iyonu içereceği için burası artıdır, burası eksidir. Bu şekilde düşünebiliriz. Ve belli bir eşik değere ulaştıktan sonra aksiyon potansiyeli oluşturacaktır. Daha sonra repolarizasyon durumu var. Sodyum kanallarının sonra daha yavaş açılan potasyum kanallarının hücre dışına difüzyonunu kolaylaştıracak. Şimdi potasyum iyonları hücre dışına doğru geçince bu sefer ne olacak arkadaşlar? Hücrenin dışını hücre içine göre yeniden daha pozitif hale geçecek ve hücre dışı pozitif, hücre içi eksi olacak. Daha sonra repolarizasyon evresinin sonunda daha fazla potasyum kanalı açık olduğu için sinir hücresi ilk polarize durumundan daha düşük elektriksel yük farkına sahip olur. Bu durum hiperpolarizasyon olarak da adlandırabiliriz. Şimdi gelelim 3. sorumuza. İmpuls oluşumu ve sistemi ile ilgili, iletimi ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Sinir hücrelerindeki impuls oluşumu sodyum ve potasyum iyonlarının, evet hatırlayın sodyum potasyum pompası vardı ve depolarizasyon durumunda sodyum kanallarının hücre içine geçmesiyle beraber hücre dışının eksi hücre içinin pozitif olduğunu söylemiştik. İlk durumda polarizasyon durumunda hücre dışı artı hücre içi eksiydi. Depolarizasyon durumunda uyarı geldikten sonra ne oluyordu arkadaşlar? Sodyum kanalları açılıp sodyumun içeri doğru geçişinden bahsediyorduk ve hücre dışının eksi hücre içinin artı olduğunu söylemiştik. O yüzden evet sodyum potasyum pompasından bahsediyorum. Yani sodyum ve potasyum iyonlarının hücre zarında yarattığı kimyasal ve elektriksel değişimlerdir. Evet, bir uyarı sinir hücrelerindeki impuls oluşturabilmesi için en azından eşik değerine ulaşması gerekir arkadaşlar. Eşik değerindeki altındaki uyarılara cevap vermeyecektir. Üstündeki uyarılara da ya hep ya hiç prensibi demiştik. Bundan bahsedeceğiz. Eşik değer ve üzerindeki uyarılara aynı şiddetle cevap verir arkadaşlar. Evet, biz buna ya hep ya hiç prensibi diyoruz.
Akson üzerindeki Ranvier boğumu sayısı ve akson çapı impuls iletim hızını etkilemez. Yanlış. Hatırlayın ne demiştik? Akson çapı arttıkça impuls iletim hızlanıyordu ya da Ranvier boğumu sayısı arttıkça iletim hızı yavaşlıyor demiştik. Dinlenme halindeki bir nöronun içindeki ve dışındaki iyon derişimi farklıdır arkadaşlar. Evet, hatırlayın ilk durumdaki dinlenme halinde sodyum ve potasyum iyonlarını bahsetmiştik. Sodyum yukarıdaydı ve artıydı. Potasyum hücre içindeydi, eksiydi arkadaşlar. Bu şekilde yani iyon derişimleri 1 artı 1 eksi olduğu için farklı olacak. Cevap Denizli şıkkıdır. Evet, soru 4'e bakalım. Bu da aslında basit yapabileceğimiz yorumlardan birisi. İnsanda şekilde gösterilen kolun ok yönünde hareket etmesini sağlamak için. Yani ne yapacak arkadaşlar? Kasılacak değil mi? Evet, A kasının kasılması reaksiyonunda 1 ve 2 için hangileri verilmiştir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi sen burada A kasının, yani şurada yeşille gösterdiğimiz durumda A kasının kasılması gerekecek. B kasının gevşemesi gerekecek ki B kası gevşesin, A kası kasılsın ki bu kapama hareketini yapalım arkadaşlar. Demek ki A kasının kasılması, B'nin gevşemesi gerekiyor. Peki şimdi sen A kasını kasıyorsan demek ki buradaki 1 ve 2 ile gösterilen yapılara bakalım. 2 numara bak şu kasılma aşaması. Evet, 2 numara kasılacağı için arkadaşlar inhibe olacaktır. 1 numara gevşeme olduğu için uyarılacaktır arkadaşlar gevşemesi için. İnhibe olur. Doğru cevap A şıkkı olmuş olacak. Yorum sorusu gibiydi. O yüzden buraya bir konu koymadık. Evet, otonom sinir sistemi ve somatik sinir sistemine bakalım. Bununla ilgili bir soru gelecek muhtemelen. Otonom sinir sistemi hani otomatik gibi aklımıza kalabilir. Yani beyin ve omurilikten çıkarak düz kasa, kalp kasına ve bezlere giden çoğunlukla miyelinsiz motor nöronlardan oluşur. Otonom sinir sistemi dolaşım, boşaltım ve endokrin sistem organlarını kontrol eder. Otonom sinirler çalışıyorsa beyin zarar görse de insan yaşamını sürdürebilir. Ancak bilinçli davranışların hiçbirini yapamaz arkadaşlar. Bitkisel hayat olarak da söyleyebiliriz otonom sinir sistemi için bu durumu. Somatik sinir sistemi ise arkadaşlar iskelet kaslarına giden çoğunlukla miyelinli motor nöronlardan oluşur. İsteğimizle gerçekleşen hareketlerdir. İşte yazı yazma, resim çizme, merdiven çıkma gibi bunlar isteğimizle gerçekleşen hareketlerdir somatik sinir sistemi için. Bunları söyleyebiliriz. Hangisi otonom sinir sisteminin kontrolü altında gerçekleşmez diyor. Yani burada bilinçli yapacağımız bir davranış olması lazım. Mesela vücut yüzeyinin ısınma sonucunda terleme. Bunu otonom sinir sistemi kendi şey yapabilir. Yemek yedikten sonra bağırsaktaki hareketleri geçmesi, biz bağırsaklarımızı kendimiz yönlendirmiyoruz. Otonom sinir sistemi tarafından oluyor.
Mideye besin geldiğinde sindirim salgılarının artması yine bu otonom sinir sistemi ile ilgili. Göze ışık geldiğinde göz bebeğinin küçülmesi yine senin isteğin dışında gerçekleşiyor. Ama diz kapağının altına vurulduğunda bacağı ileri doğru hareket ettirmek, bu benim kendi isteğimle yaptığım iskelet kaslarının sonucunda ve iskelet kaslarının hareketleri de demiştik. Evet, somatik sinir sistemi tarafından yapılıyordu. O yüzden cevap E şıkkı gelecek. Evet, burayı da hallettik. Evet, biraz önce de söyledim. Eşik değerin altındaki uyarılara tepki vermezken eşik değeri ve üzerindeki uygulara aynı şekilde, aynı şiddette tepki verir. Biz buna ya hep ya hiç prensibi demiştik arkadaşlar. Ya hep ya hiç prensibi gereği bir sinir hücresinin impuls oluşması uyarı şiddetinin büyüklüğü hakkında bilgi vermeyecektir. Yani yüksek bir gürültüyle fısıltı arasında impuls oluşumu açısından bir fark yok. Eşik değerini geçmesi yeterli. Bir sinir hücresinde aksiyon potansiyelinin oluşması bunun yüksek bir gürültüden mi yoksa fısıltıdan mı kaynaklandığı hakkında bilgi vermezken biz şuna bakacağız. Uyarının sıklığı yani frekansı ve uyardığı sinir hücrelerinin sayısı beyinde uyarının şiddeti hakkında değerlendirmeye tabi tutulur ve ona göre tepki oluşturulur arkadaşlar. Bunu ifade edebiliriz. Bir çıkmış sınav sorumuz. Nöron boyunca iletilen impulslarla ilgili hangisi uyarının şiddeti hakkında bilgi ne veriyordu arkadaşlar? Sıklığı ya da frekansıydı. Hızı, yönü, genliği hakkında bilgi vermiyor arkadaşlar. Uyarının şiddeti, sıklığı yani bir diğer adıyla frekansıyla ilişkili olacaktır. Evet arkadaşlar, schwann hücreleri çevresel sinir sisteminde yer alan nöronların aksonlarını saran miyelin kılıfı oluşturacak. Merkezi sinir sisteminde bu durumu oligodendrositler yapacaktır arkadaşlar. O yüzden miyelin kılıfı schwann hücreleri ve oligodendrositler oluşturur. Evet, çıkmış bir sınav sorumuz. Miyelin kılıfı ne oluşturuyordu arkadaşlar hatırlayın. Oligodendrositler ve schwann hücreleri oluşturuyordu değerli arkadaşlarım. Schwann hücreleri çevresel sinir sisteminden, oligodendrositler merkezi sinir sisteminden, cevap 1 ve 3 olacak. Cevap C şıkkı geldi. Evet, bazı kavramlar var. Yine demek ki soru bununla alakalı. BOS, beyin omurilik sıvısı. İnce zarda bulunan kılcal damar, kan damarlarından sızan sıvı beyin omurilik sıvısını oluşturur arkadaşlar. BOS diye de kısaltabiliriz beyin omurilik sıvısı. İnce ve örümcek zar arasını dolduran beyin ve omuriliği çevreleyerek bu yapıların darbelere karşı korunmasında, sinir hücreleri kan arasında madde alışverişinin sağlanmasında, sinir hücreleri kan alışverişi dedik. İyon derişiminin dengelenmesinde ve beyin omurilik sıvısı bazı durumlarda virüs ya da bakteriler tarafından enfekte olabilir. Buna menenjit hastalığı diyoruz. Peki. Bunu da ifade ettik. Şu yapıyı da bir görelim arkadaşlar. Ön beyin, uç beyin ve ara beyin olmak üzere iki kısımda inceliyorduk hatırlayın. Uç beyni İşte bu bilinçsel yaptığımız işte davranışlar için söyleyebiliriz. İşte yazı yazma vesaire gibi davranışları söyleyebiliriz. Talamus koku hariç tüm duyuların toplandığı bir yerde. Hipotalamus'tan birazdan bahsedeceğim. Çok çok önemli. Yine epitalamus, ara beynin 3 kısmını inceliyoruz. Talamus, hipotalamus ve epitalamus şeklinde. Orta beynimiz var arkadaşlar. Görme refleksi, buradan bahsedeceğiz. Arka beyinde pons, beyincik ve omurilik soğanından bahsedeceğiz arkadaşlar. Beyincik hareket ve denge merkezi, omurilik soğanı, hipofiz bezi, hipofiz bezinden özellikle de endokrin sistemde bahsedeceğimiz için şu an burada üzerine durmamıza çok da gerek yok. Evet, hipotalamus ne demiştik? Homeostazi merkezi olarak görev yapar ve hipofiz bezinin çalışmasını kontrol edecek. Vücut sıcaklığını, kan basıncını, işte açlık, uyku, heyecan, savaş, kaç tepkisi, cinsel dürtüler, stres, öfke, keyif gibi durumları ne düzenleyecek? Hipotalamus düzenleyecek. Bu noktada önemli. Beyincik bir diğer adıyla hayat ağacı. İçte ak, dışta boz maddeden meydana gelir arkadaşlar. Tıpkı beyinde olduğu gibi. Ağaca da benzetildiğinden ağaç, hayat ağacı olarak da isimlendirilebilir. Zaten biraz önce şekilde vermiştik. Beyincik kas hareketlerini düzenler, vücudun denge merkezidir arkadaşlar. Bunu nasıl yapacak? İç kulaktaki yarım daire kanallarından ve gözden gelen verileri değerlendirerek gerçekleştirir. Eğer bebeklerin beyinciği gelişmesi lazım ki oturabilsin, yürüyebilsin ve ayakta durabilsin. O yüzden denge açısından önemlidir arkadaşlar. Tamam, hareket ve denge diyebiliriz beyincik için. Omurilik soğanı solunum, dolaşım, sindirim, boşaltım sistemlerinin çalışmasını kontrol eden, yutkunma, çiğneme, hapşırma, öksürme, nefes alma gibi hayati reflekslerin de kontrolünden sorumlu olacak. O yüzden biz buna hayat düğümü de diyoruz. Omurilikte arkadaşlar şöyle impulsları beyne, beyinden gelen cevabı ise tepki organı iletmekle görevlidir. Ayrıca vücutta refleks olarak adlandırılan otomatik hareketlerin ve alışkanlık haline gelmiş durumların denetimi omurilik tarafından yapılır. Refleks neydi? Ani uyarılara karşı vücudun verdiği istemsiz ve otomatik yanıttı. Şimdi gelelim sorumuza. İşlevlerini kontrol eden merkezler hangisinde bulunur diyor. Nefes alıp verme, kalp ve kan damarı aktivitelerini düzenleme, yutma ve kusma. Ne demiştik? Omurilik soğanı demiştik arkadaşlar. Cevap deniz ışıkı gelecektir. Hipotalamus için hipofiz bezini kontrol ettiğinden bahsettik. Ve aynı zamanda işte açlık durumları değil mi? Su dengesi vesaire gibi önemli bir denetimi vardı. BOS'un. Beyin omurilik sıvısı da arkadaşlar beyni, kalbi ve beyin damarlarını koruyordu, hatırlayın. Beyincik için ne demiştik arkadaşlar? Denge merkezi, hareket ve denge. Bu denge kısmını iç kulaktaki yarım daire kanallarıyla yapıyordu. Omurilik soğanın özellikleri zaten verildi. Omurilikte refleksten bahsetmiştik arkadaşlar. Hatırlayın, tepki organı iletiyordu. Beyinden aldığı uyarıları, impulsu tepki organı iletiyordu demiştik. Beyin loblarının işlevlerine de kısaca bakalım arkadaşlar.
Özellikle bakın duygu düşünceleri yan lob dediğimiz parietal lob. Ön lobda iskelet kaslarının kontrolü, sözel iletişim. Şakak lobunda işitsel duyumlar. Arka lobda da gözün odaklanması, görsel bilgilerin işlenmesi vesaire. Çok da üzerinde durmaya gerek yok. Peki hipotalamusu aşağıdakilerin hangisinde rol oynamaz? Hipotalamus sıcaklığın düzenlenmesini, vücut ısısının ayarlanmasını bunu kimle beraber yapıyor? Tabii hipofiz beziyle beraber yapıyor. Duygusal bellek işlevi görmede. Bunu kim yapıyordu arkadaşlar? Yan lob, bir diğer adıyla parietal lob yapıyor değil mi? Biraz önce söyledim. Duygusal işlevlerde. Cevap B şıkkı. Peki diğerlerine de bakalım. Susamanın düzenlenmesinde değil mi? Üreme hormonları, cinsel dürtülerden bahsettik. Biyolojik saatin ayarlanmasında önemlidir. İmpuls iletimi diyeceğiz. Evet, bundan sonraki sorularımızda zaten direkt cevap üzerinden gidelim. Aşağıdaki tabloda çeşitli hayvan gruplarına ait KLMNP olarak adlandırılan nöronların bazı özellikleri verilmiştir. İmpuls iletiminin en hızlı olması. O zaman ne diyeceğim? Bir kere miyelin kılıf olacak. Miyelin kılıf. Yok yok gider. Miyelin kılıf olacak. Aynı zamanda bir de akson çapı için akson çapı arttıkça iletimin hızlandığını söylemiştik. O zaman en hızlı olan P olmuş olur. Cevap Edirne şıkkı olarak karşımıza gelecektir. Soru 11'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi gerçekleştiremez diyor bir nöron. Arkadaşlar bir nöron aktif taşıma gerçekleştirebilir. Zaten aktif taşımayla işlevlerini gerçekleştirecek. Enzim sentezinde oksijen tüketimi kullanacak. Defosforilasyon gerçekleşecek ama replikasyon dediğimiz bölünme olayı gerçekleştiremeyecektir arkadaşlar. Nöronlar bölünemez. Bunu söyleyebiliriz. Cevabımızın Denizli şıkkı olarak ifade edelim. İmpuls sayısını neler artırıyordu arkadaşlar? Uyartının şiddeti, frekansı ve uyartının süresi. Şiddet, frekans, süre. Sorumuz bir nöronda impuls sayısının artması beklenir. Uyartının şiddeti, frekansı ve süresi direkt bir soru. Evet arkadaşlar, bazı sorularımız Milli Eğitim Bakanlığı kazanım testlerinden, bazıları da çıkmış sorulardan. İlk 10 soru çıkmış sorulardı. Bir insana yapılan botoks uygulamasında Clostridium botulinum bakterisinden elde edilen botulinum toksit maddesi enjeksiyon ile cilt altına verilir. Bu madde motor nöronların çalışmasını yaklaşık 6 ay engeller. Bak, motor nöron. Şimdi hatırlayın, bir alıcı reseptörleri tarafından, duyu reseptörleri tarafından duyu nörona bilgi geliyordu. Bu bilgiyi duyu nöron ara nörona iletiyordu. Ara nöron da motor nörona iletiyordu. Bunu değerlendirip bir cevap oluşturuyordu. Duyu nöron, ara nöron değerlendirdi. Ki bunu nasıl? Beyin ve omurilik yapacak merkezi sinir sistemine değerlendirdi ve buna bir tepki oluşturması için motor nörona verdi ki motor nöron da tepki efektör organa iletsin diye. Demek ki bizim şimdi burada motor nöronları çalışmıyorsa demek ki bir tepkiden bahsedemeyiz. Yani bir tepki veremez.
Bakalım alın bölgesine batırdığında birey bunu hisseder. Evet, duyu reseptörlerinde bir sıkıntı yok. Yani duyu nöronlarında bir sıkıntı yok. Ara nöronlarda bir sıkıntı yok. Hissederiz. Alın kaslarına beyinden uyarı gelmediği için mimikleri de zayıflama görülür. Evet, yani çünkü motor nöronlar çalışmıyor. Yani buna bir tepki veremeyeceğiz arkadaşlar. Mimik yani bu tepki oluşturamayacak. Motor nöronların metabolik aktiviteleri durmuştur gibi bir ifade söyleyemeyiz arkadaşlar. Cevap yanlış. Dursaydı zaten 6 aydan sonra nasıl çalışsın değil mi? O yüzden cevap A şıkkı gibi düşünebiliriz. Geldim soru 14'e. Sinir hücrelerinde meydana gelen elektrokimyasal değişime impuls, bir uyartı demiştik. Sinir hücre impuls iletimi sırasında hangisi meydana gelmez diye soruluyor arkadaşlar. Hatırlayın, bu olayda enerji harcaması söylenmiştik. Enerji harcanacak. Demek kullanılan ATP miktarı zamanla artar impuls iletimi sırasında, doğru. Tüketilen oksijen miktarı artar. Evet, enerji üretmek için oksijene ihtiyacım var. Oksijen miktarı artar. Tüketilen tabii ki de. Üretilen değil. Tüketilen. Glikoz miktarı zamanla azalır arkadaşlar. Evet. Çünkü ne yapacağız? Enerji harcamak için kullanacağım tabii ki de. Beynin temel besin kaynağı neydi? Glikozu kullanacağız. Oluşan karbondioksit miktarı artacak tabii ki de. Doğru. Isı miktarı zamanla azalır değil arkadaşlar, artar. Çünkü enerji harcıyorum. Enerji harcadığım için ortamda bir ısı açığa çıkmış olacak diyelim. Cevap deniz ışıkıdır. Bu arada arkadaşlar bunların PDF halini Telegram grubumuzda paylaştık. Aşağı açıklama kısmına Telegram linkini bırakacağım. Oradan gelip bakabilirsiniz. Sinir hücrelerin görevleriyle ilgili hangisi doğrudur? Ara nöron vücudun çeşitli kısımlarından bulunan reseptörlerden aldıkları uyartıları merkeze sinir sistemine taşır. Bunu duyu nöronu yapar arkadaşlar. Ara nöron değil. Ara nöron bu gelen uyartıları merkezi sinir sisteminde olan beyin ve omurilikte ara nöron bunu değerlendirecek. Motor nöron merkezi sinir sisteminde bulunur ve duyu nöronundan gelen bilgileri değerlendiren kimdir? Ara nörondur. Duyu nöron merkezi sisteminden aldığı uyartı efektör organı taşır. Bu da motor nöronun görevidir. Motor nöron zarar gören bir kişi de uyarı değerlendiremeyeceği için bir tepki oluşmaz. Hayır. Uyarı değerlendirebilirim. Uyarıyı alırım. Değerlendiririm ama buna bir tepki oluşturmak için motor nöron efektör organı yani kasa ya da neye gerektirecekse bunu tepki oluşturamaz. Ama uyarıları değerlendiremediği için değil. Öyle bir durum söz konusu değil. Tepki organına iletemediği için, efektör organına iletilemediği için. Sadece duyu nöron zarar görmüş bir kişinin eli yansa sıcaklığı hissetmez fakat elini oynatabilir. Evet. Sıcaklığı hissedemiyorsun. Çünkü duyu reseptörleri yok. Ancak elini oynatabilirsin. Motor nörondan bir sıkıntı yok. Değil mi? O yüzden cevap E şıkkı olmuş olacak.
Geldim soru 16'ya. Şekildeki omuriliğin enine kesitinde merkez, duysal, motorik hücreler ve uzantıları numaralarıyla gösterilmiştir. Sol elini batan bir insanın hızla elini geri çekmesi sırasında. Şimdi arkadaşlar burada ters bir durum söz konusu. Bakın vücudun sol tarafı ve sağ tarafı dersek eğer burada sağ taraftan impuls yolu izleyecek. Daha sonra beyinde çaprazlanacak, hatırlayın. O yüzden cevap 2, 6, 7 olur. Tamam. Yani 1, 3, 8 yapan arkadaşlar dikkat etsinler. Burada beyinde çaprazlama var. Omurilikten bu şekilde gidecek. Daha sonra beyinde çaprazlanacak. Evet. Bahçede dolaşan Ayşe çiçek açan gülleri görür. Çiçeklerin kokusunu hisseder. Çiçekleri kokladıktan sonra hapşırır ve çiçekleri koparmaya çalışırken diken batan elini çeker. 1. Şimdi hapşırması omurilik soğanı tarafından gerçekleşir. 2 demek ki var. Talamus koku hariç tüm duyuların toplanma merkeziydi. Görme var sonuç olarak değil mi? Talamus burada etkili. Omurilik diken batan elini çekmesi bir refleks hareketi gibi düşünebiliriz. Omurilik tarafından gerçekleştirilebilir. Uç beyin olaraksa hani şöyle çiçekleri koparması kendi isteğiyle gerçekleştiği için uç beyin diyebiliriz. Cevabımız hepsi olacaktır. Soru 18'e bakalım. Beynin farklı kısımlarının kontrol ettiği görevlere ait hangisi doğru değildir diyor arkadaşlar. Görme ve duyma reflekslerini kontrol eden orta beyindir. Orta beyin. Yazalım. Evet, uç beyin diyor gitti arkadaşlar. Uç beyin istemli davranışlardı. Görme ve duyma refleksleri orta beyinde. Hareket ve denge merkezi deyince aklımıza beyincik geliyordu. Hayatsal olayların düzenliği, hayat düğümü omurilik soğanıydı arkadaşlar. Yutma, çiğneme, refleks hareket. Yutma, çiğneme gibi, hapşırma gibi önemli hareket olayları düzenliyordu. Talamus, koku duyusu ve bütün duyuların toplanıp dağılma merkeziydi. Su dengesi ve iştahı düzenleyen, biyolojik saatin ayarlanmasını sağlayan hipotalamusu tabii ki de cevap A şıkkıdır. Bakın burada da açıkladık. Uç beyin insanlar için oldukça önemlidir. İşte bilinçli davranışlar, konuşma, yazma, öğrenme, bilinçli düşünme gibi. Bu da önemli bir kısım olacak. Son iki soru 19'la devam edelim. Sinapslardaki impuls iletimi için hangilerine ihtiyaç duyulur? Arkadaşlar iki nöronun karşılaşmasını sinaps demiştik ve bu durum nörotransmitter maddeler tarafından, ATP tarafından ve enzim tarafından yapılıyordu. Sodyum potasyum pompası bu iki nöron için, yani sinapslardaki impuls iletimi için değil, aksondaki impulsların iletimi için sodyum potasyum iyonları önemliydi. O yüzden cevap burada 1-3'tür. 1-2-3. Bakın şurada da açıkladık zaten. Olayın mekanizması bu. Nörotransmitter maddeler de burada önemli ihtiyaç duyulacak. Son sorumuz soru 20.
Şekildeki ılık ve sıcak nesneye dokunan bir insandaki impuls iletimi verilmiştir diyor. Bakalım hangileri yapılabilir? Ilık cisme dokunduğunda daha az sayıda impuls oluşur. Evet bakın. Şuradaki iki impuls bakın burada 4 tane oluşmuş. Evet, daha az sayıda oluşabilir. Uyarının sık ve fazla olması impuls sayısını artırır. Bakın sıcaklık demek ki daha fazla sık olmuş ki impuls sayısını artırmış. Tabii bunu da yorum yapabiliriz. Sıcak cisme dokunduğunda impuls daha fazla hızlı olur, daha hızlı olur ya da daha fazla olur. Bunu bilemem arkadaşlar. Buradan bu yorumu yapamam. Kesin bir ifade değil. İmpulsunu etki eden mesela miyelin kılıf var mı yok mu? Akson çapı. Bakın buradan çıkartamam akson çapını. Ranvier boğum var mı? Buradan da çıkartamam. O yüzden cevap 1 ve 2 olacaktır. Evet arkadaşlar, sinir sistemi ile ilgili tek videoda bu şekilde bir hem çıkmış soru hem Milli Eğitim Bakanlığı kazanım testleri hem de içerisinde konuları da göstermiş olduk. Güzel bir video olduğunu düşünüyoruz inşallah. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bir sonraki konumuzda endokrin sistemde, hormonal sistemde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.